Ulan, ulan, oğlum bu Yaşar ne salak adam ya. yirmi bin pound alacağım. Evinde bedavaya kalıyorum. Yatağını bile bana verdi. Abi geriye bir tek kurallar kaldı. Şu kurallarımı da ona empoze ettikten sonra artık daha da bana kaptan demesinler abi. Ben burada iyiyim. Ulan bu arada... Ulan saat dokuza üç dakika var. Biri yardım etsin. Yaşar'ı aramam lazım. Saat dokuz olacak. Aç ulan şu telefonu. Ulan açsana lan. Saat dokuza üç dakika kaldı. Ulan Yaşar. Aç şu telefonu.
Lan hasta mısın sen ya? Sen neredesin öyle? Evde değil misin sen? Tuvalette misin sen? Neredesin ya?
Yahu evet evdeyim. Boş ver sen şimdi onu. Bak e, acilen bir tane masanın başına gitmen lazım. E, eline de bir tane şişe alman lazım.
Ne şişesi kaptan? Neden bahsediyorsun ya? <laughs> Şişe mi? <laughs>
Angelika yirmi bin. Anladın mı?
Tamam. Tamam. Tamam, bir tane içeride şişe var ya. Tamam da. Bir dakika. <laughs> Bu ne lan? <laughs> O bebeği niye taktın banyoda sen ya? Manyak mısın sen?
Arkadaş sana ne ya? Benim kulaklarım üşüyor, olamaz mı? Sen şişeye odaklan. Acilen başlamamız lazım. Ulan bu şişe dolu. Bu şişenin bitmesi lazım.
Kaptan doluysa boşaltırız ya. Kaptan, kurallar senin.
Evet, şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağız. Şişe çevireceğiz ve sana soracağım sorulara hızlıca cevap vereceksin. Tamam mı? Saat dokuz olmadan bunu bitirelim. Başlıyorum. Ne yemek istersin? Mantı mı? Haşlanmış mısır taneleri mi?
Mantı.
Tamam, ben de öyle düşünmüştüm. Dışarıya neyle gitmek istersin? Tek ayakta seke seke giderek mi? Yoksa arabayla mı?
Ağzına bal sürdüğüm. Sekere gidilmez, arabayla gidilir.
Heh, şöyle çok güzel. O zaman son sorumuza geldik. Bugün eve en son kaçta gireceğiz?
Eve giremeyeceğiz.
on iki.
Aslında on iki mantıklı ama bence bu konuda bir Mahsun'a danışalım. En iyisi bu.
Abi ne alaka Mahsun ya? Ya Mahsun'u alıp ortamıza koyup duruyorsun ya. Neyi soracağız şimdi biz Mahsun'a? Ulaşmaya çalışıyorum Mahsun'a, bakalım. Mahsun Bey müsait mi? Tamam, Mahsun'u aradım. Şimdi hoparlöre bağlıyorum.
Merhaba Mahsun, ben Mahsun. Şu an ben kapsama alanı dışarısındayım. Eğer bana ulaşmak istiyorsanız ve eğer bağış yapmak istiyorsanız hele Kuveyt dinarı, pound, bir de Türk lirası için bire basın. Ha yok, eğer ben Mahsun'u İngiltere'ye getireceğim. Eğer arkadaşlarımı da getirecekseniz üçe, eğer vize konusunda bilgi almak istiyorsanız, eğer bak vize istiyorsanız bana da danışabilirsiniz. Onun için de dörde basın. Ama eğer bunları istemiyorsanız aramayın. Şu an işlerim var.
Ya bu adamı polisler tutmuş herhalde. Şeye götürmüşler. Adama ulaşamıyoruz. O zaman saati kendi aramızda belirleyelim mi?
Tamam o zaman. Eğer on bir dersek en geç on birde girebiliriz. Bir dakika bile daha erken giremeyiz, haberin olsun.
Tamam, on bir olsun da hani on birden sonra gelsek çilingirci mi çağıracağız? Ne yapacağız yani? Tamam. Tamam, ben eleştirmiyorum. Senin dediğin olsun kardeşim. Kabulüm.
Oh be, şimdi rahatladım. Günlük rutinini yaptım. Şimdi ben üstümü giyinene kadar sen anlat bakalım. Senin ne rutinlerin var?
Benim rutinim şöyle. Sabah kahve içtiğim zaman herkesle paylaşmam ama şimdi sen ev arkadaşım olduğun için seninle bunu paylaşmak istiyorum. Bakıyorum ki <laughs> öyle başlıyor işte, biliyor musun?
Yani bakıyorum ki, bakıyorum ki diye başlıyorsun ama bunun heyecanını duymak çok başka. Şimdi zamanında ben Afrika'nın Kyumbu köyünün ihtiyar heyetinin düzenlediği kuzuların geriye doğru yürüyüşünü destekleyici bir vakfa katıldım. Yıllar önce bir kız sevmiştim. Bu kız Afrika'nın bir köyündeydi. Bu kızın en dikkat çekici özelliği neydi biliyor musun?
Muhtarları çok seksi bulmasıydı.
Yıllar sonra anladım ki muhtarlar toplantısı olduğunda benim de orada olmam gerekiyordu. O yüzden ne yaptım? Ben de gittim Afrika'nın Küman köyünde bir tane vakfa üye oldum önce. Ondan sonra Fahri Başkan oldum. Evet, bu vakfın amacı kuzuların geriye doğru yürümesiydi. Ben bunu her gün bir rutin halinde yapıyorsam ve ben her gün yaşlılara dillerini bilmememe rağmen hoplayıp zıplıyorsa Bangomani, Bangomani diyorlarsa eğer, sen düşün nerelere gelmişim ve nasıl bir rutin oluşturmuşum. Yani işin özü şu. Benim biraz sonra yapacağım toplantıda amacım o yaşlılara geriye doğru yürümeyi öğretip kuzuların da bunu görüp buna göre ayak uydurmasını sağlamak. Ee, işte böyle.
Neyse o da güzelmiş ya. Ya iyi iyi. Sen şimdi onu bırak da e, hadi üstünü giyin, artık çıkmamız lazım.
Tamam, sen kapıyı kapat. Benim burada birkaç dakikalık bir görüşmem var. Ondan sonra çıkalım.
Tamam hadi çabuk ol hadi.
Kala kuli. Kala kuli.
Ne oldu evladım, beni mi çağırdın?
Evet Johnson, seni çağırdım. Çünkü yardıma ihtiyacım var. Bak seni artık bu parolayla çağıracağım, tamam mı? Neredeysen bak bu parolayla. Bundan sonra bu parola dışında sakın gelme. Bak bu evde yabancılar da var. Şu an bir kaptan benimle beraber yaşıyor ve Mahsun'la işbirliği yapmışlar. Benden yirmi bin pound para istiyorlar. Seni o yüzden çağırdım. yirmi bin pound'a ihtiyacım var Johnson.
Demek yirmi bin pound. Biraz fazlaymış. yirmi bin pound'u sana bir anda veremem.
Ne demek ya? Bir gün İngiltere'den insanları Türkiye'ye gönderirsin gurbetçi diye Mercedesler verirsin. Almanya'dan giderler yere tükürürler. Yine Mercedesler verirsin. Bana yirmi bin pound vereceğin bir para yok mu yani şimdi?
Evladım, Ö T V yok diye veriyoruz onları. Yoksa yirmi bin pound bir Mercedes etmez ki burada. Çok daha ucuzuna alıyoruz biz bunları. Sen sor bakalım bir taksit maksit falan yapsınlar, öyle öyle bir şey yok mu?
Hasbinallah ya. Millet Johnson'ın zenginine gelir. Ben fakirine geliyorum ya. Adam diyor ki taksit ya. Taksit, taksit. Johnson sen o kadar paralı adamsın ya. Tamam, tamam kabul ettireceğim ya. Taksit olsun. Parayı bana nasıl vereceksin? Denizde mi, ağaçtan mı düşüreceksin, havadan mı?
Madem bana taksit seçeneği sundun, bir ödemede kolaylık yaptın. Sen seç. Paranı nereden almak istersin? Sana bunu farklı farklı birkaç şekilde verebilirim. Örneğin denizden mi toplamak istersin? Çantanın içinde mi almak istersin? Evine posta gelsin mi istersin? Nasıl almak istersin?
Şöyle yapabilir miyiz? Hmm. Ben bir klaba gideyim, tamam mı? Ondan sonra orada bana üç tane kız ayarla. Birisi esmer olsun, birisi kumral olsun, birisi sarışın olsun. Her biri de taksitlerin bir kısmını bana getirse olur mu?
Ulan sen de az şey değilsin. Tövbe tövbe. İstersen donlarından teslim al parayı. Yok yok, olmaz. Şaka yapıyorum. Ben sana en iyisi ilk taksidini çantayla atayım. İlk taksit burada bitsin. Kalanı sonra konuşuruz. Hadi paranı atıyorum, sonra ben kaçtım. Bye.
Bu sefer ucuz atlattın Yaşar.
Yaşar, Yaşar. Sen şimdi bittin. Bunları Mahsun öğrenince bakalım ne yapacaksın. Şifreni de öğrendim. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz asıl.